Fikret Bila, Halk T V nokta com nokta T R. C H P'den güçlü yanıt. İktidarın bir önceki kurultayını iptal ederek kayyım atama tehdidine karşı C H P dün Ankara'da güçlü bir yanıt verdi. Bir önceki kurultayın iptali olasılığına karşı yirmi birinci Olağanüstü kurultayını toplayarak tehdidi boşa çıkardı. C H P kurultayda birlik, bütünlük mesajı vererek iktidarın partiyi bölüp parçalama planını da çöpe gönderdi. C H P lideri Özgür Özel, geçerli oyların tamamını alarak bin yüz yetmiş bir oyla genel başkan seçildi. Kurultay delegeleri Özel'i oy birliğine yakın bir sayıyla yeniden seçerek partinin birlik bütünlük içinde olduğunu kanıtladı. C H P kurultay sonrası salonun dışında on binlerden oluşan Büyük Ankara mitingiyle iktidara verdiği yanıtı, birlik, beraberlik mesajını daha da güçlendirdi. Bu sonuç iktidar açısından hayal kırıklığıdır. İktidar C H P'ye kurduğu oyunun altında kaldı. İktidarın planı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal ederek, tutuklayıp cezaevine göndererek, bir önceki kurultayı iptal edip C H P'ye ve İstanbul Belediyesi'ne kayyım atayarak C H P'yi birbirine düşürüp dikensiz gül bahçesi yaratmaktı. Böylece yeniden seçilip iktidarını sürdürmeyi hedefliyordu. Bu hedefinden elbette vazgeçmiş değil. Ancak C H P'yi istediği zaman istediği gibi dizayn edemeyeceğini öğrenmiş oldu. İktidar önündeki C H P engelini ortadan kaldırmaya yönelik girişimlerine halkın iradesini yok sayarak başladı. Demokratik rejimler halkın iradesine dayanır. Halk iktidarı ve muhalefeti sandıkta belirler. Ancak AK Parti iktidarı yerel seçimlerde ortaya çıkan halk iradesini rafa kaldırdı. Seçilmiş belediye başkanlarını tutuklayıp cezaevine gönderdi. Yerlerine kayyım atadı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu tutuklanıp cezaevine gönderildi. C H P lideri Özel, iktidarın kurduğu yeni rejimi Cunta, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı da Cunta'nın başı olarak nitelendirdi. Demokratik bir iktidara karşı değil bir cunta yönetimine karşı mücadele verdiklerini vurguladı. C H P, İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla Saraçhane Meydanı'nda başlattığı gece mitingleri ve Maltepe Meydanı'ndaki iki milyon iki yüz bin kişilik dev mitingiyle iktidara karşı eylemli, etkili bir muhalefet süreci başlattı. Erken seçime ulaşıncaya kadar bu muhalefet tarzı da sürdürmeye kararlı. Özel bundan sonraki ilk mitingi Samsun'da yapacaklarını da açıkladı. Anadolu mitinglerinin Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı Samsun'dan başlaması da özel bir anlam taşıyor. C H P'nin Anadolu mitingine Samsun'dan başlaması, Türkiye'de laik cumhuriyeti ve demokrasiyi yeniden inşa etmek amacını yansıtıyor.
C H P'nin iddiası iktidara geldiğinde fiilen rafa kaldırılan demokratik, laik, sosyal hukuk devletini yeniden inşa etmek, Türkiye'yi Avrupa Birliği üyesi yapmak, Çağdaş Ülkeler Ligi'nde hak ettiği yere sahip olmasını sağlamak. C H P, iktidarın Türkiye'yi Çağdaş Ülkeler Ligi'nden dini kurallarla yönetilen ve demokrasiden, laiklikten uzak ülkeler ligine sürüklediğinin bilincinde. Yeniden inşa iddiası da Türkiye'nin sürüklendiği bu konumdan kaynaklanıyor.